Bugün günlerden çarşamba, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugün konular sağlıkla ilgilidir. Sağlıkla ilgili bilgilerin de zamanlama açısından bağlıdır. Yani sağlık sisteminin gidişatını etki eden sonuçları da bu şekilde uluslararası alanlarda barındırdığı etkisine bağlıdır. Bununla ilgili bazı düşünceler olumlu, bazıları da konuya göre değerlendirmeler bu şekildedir. Özetle şudur: sağlık sisteminin oluşturduğu bir sürü alanların barındırdığı sorunları zaman içerisinde çözülmesine yardımcı olması, katkı sağlayan öneriler ve bazı tüzellerin düzenlenmesi ve tüzel sorunların çözülmesi için de resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamaların olumlu olduğu ve değerlendirmeler bu şekilde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Uluslararası alanlarda da belli bir alanların kalitesini bu şekilde ölçülebilir hale getirmektedir. Özellikle tanıtımlarda yapılan çalışmaların detaylı bir şekilde inceleyerek bu şekilde bilgi alabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmaların olumlu alanlarda bazı konularda sürecin tamamlanması ve bu sürece dahil bir ipuçlarıyla birlikte değerlendirmeler yapılmaktadır. Zaman içerisinde bazı konularda da ilerlemeleri de bu şekilde tamamlamaktadır. Özellikle bazı durumlarda yapılması gerekenlerin listesi belli bir oranda yapılmaktadır. Bu şekilde değerlendirmeler olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta.
Diğer konular ise şu şekildedir. Sağlık sisteminin oluşturduğu olumlu gidişatını zaman içerisinde etkinleştirmek için yapılan yatırımların ve yatırımların sürecine bağlı olduğuna göre yapılan değerlendirmeler olumludur. Bununla ilgili çalışmaların olumlu gidişatının göstergesidir. Bununla ilgili görüşlerle bir sürü bilgilerini de barındıran resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamaların olumlu gidişatı da etki etmektedir. Bununla ilgili görüşlerinde çeşitli alanlarda yapılan tanıtımlarda bulabilirsiniz. Bununla ilgili gerekli alanların çeşitli olayların içerisinde barındırdığı sorunları da çözülmesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili görüşlerle birlikte yapılan çalışmaların olumlu olduğu, bu çalışmaların da sağlık sistemine göre olumlu gidişata etki etmektedir. Özellikle bazı koşullara yerine getirilmesi doğrultusunda yapılan yatırımların zaman zaman düzenlemesi yapılmaktadır. Bu düzenlemelerle birlikte çeşitli alanlarda yoğunlukları da azaltılmasına katkı sağlamaktadır. Özellikle belli bir uygulamalar üzerinde yapılan çalışmalar olumludur. Bununla ilgili çalışmaların gerekli kurumlar tarafından, resmi kurumlar tarafından yapılmakta ve bununla ilgili çalışmaların ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili görüşleri de barındıran görüş, düşünce ve bununla ilgili bir sürü uluslararası alanlarda, yazılarda bulabilirsiniz. Özellikle yatırımların bu şekilde Uluslararası alanlarda yapılan değerlendirmeler doğrultusunda kaynak oluşturduğu alanlardan biridir. Gerekli resmi kurumlar tarafından da yapılmış olan yatırımların olumlu olduğu ve yatırımların bu şekilde değerlendirerek çeşitli alanlardaki bilgileri de güncelleyebilirler hale getirilmektedir. Özellikle bazı uygulamalar dijital ortamdaki bilgilerin güncellenmesi doğrultusunda, yani belirtilen durumlarda aktife getirilmesi gerekmektedir. Yani aktife getirilmektedir. Bununla ilgili görüşlerle birlikte çeşitli alanlarda yapılmış olan çalışmaların bu şekildedir. Bugünkü konular bu şekildedir. Diğer konu ise sağlık sektörlerin arasında bağlantılı olan kurumlarda yapılan değerlendirme ve değerlendirme koşullarına göre yapılmaktadır. Özellikle resmi kurumlar tarafından gerekli incelemeler yapılmaktadır, yapılıyordur, yapılmaktadır. Bununla ilgili görüşlerle birlikte değerlendirmeler açısından da gerekli müdahaleler yapılmakta, gerekli resmi kurumlar tarafından ve bununla ilgili çeşitli alanlarda yapılan olumsuz olayların getirdiği sonuca bağlı olduğunu da unutulmaması denetimlerin bu şekilde aktive getirilmesine katkı sağlamaktadır. Bazı olumsuz olayların sürecine bağlı olduğu gerekli alanlardaki denetimlerde bu şekilde değerlendirmeler yapılmakta. Özellikle yani sistematik olarak, yani sistem yoğunluklarında denetleyerek yapılmakta.
Bununla ilgili görüşlerle birlikte bazı alanlarda değerlendirmeler bu şekildedir. Gerekli alanların listesi ve mevcut olan listelerin kayıtları resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır. Bununla ilgili görüşlerle birlikte gerekli düşünce, konuya göre düşünce, konuya göre değerlendirmeler olumludur. Bir süre sonra yapılan düşünce ya da konuya göre yorumların dışında bırakılması gereken konular da şu şekildedir. Örneğin kayıtların güncellenmesi için belirtilen sürede yapılması gereken işlemlerin kontrolünün tamamladıktan sonra inceleme tamamlama işlemi bir süre sonra aktive getirilmektedir. Bununla ilgili görüşlerle birlikte değerlendirmeler bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Özetle sağlık sistemlerin işlemesi için belli bir süre gerekmektedir. Bununla ilgili görüşlerle birlikte çeşitli alanlarda yapılan çalışmaların olumlu olduğu ve bu çalışmaların sonucunda etkinleştirme yapısına göre değerlendirmeler olumludur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kolay gelsin herkese. Bismillahirrahmanirrahim.